Aydın abi kulağını kapat. Kemal, rüyanı anlat. Hangi rüyanı anlatacaksın?
En son gördüğümü.
Söyle.
Önce dışarı çıkıyorum, geziniyorum. Sonra da tanıdığımız biri geliyor. Bana iki tane köpek bırakıyor. Gidiyor. Ondan sonra ben bir anda kalkıyorum. Ve ondan sonra 2 gün sonra da o köpekler peşime takılıp geliyor.
Ya uyanınca gerçeğini yaşıyorsun.
Oh, tamam.
Kısa.
Lütfen dokunalım. Aydın abi duydun mu bir şey? Biz konuştuk.
Uğultular.
Ve bir arkadaşımız bize bir rüyasını anlattı.
Üç kişi evde uyuyorlar. Bir tanesi kalkıyor. Dışarı çıkıyor. Arabaların falan olduğu yerde koşturuyor böyle cadde gibi bir yerde. Böyle vızır vızır arabalar geçiyor. Böyle hayvanlar falan, kuşlar var. Etrafta kuşlar da var. Herhalde martı onlar hocam. Martılar falan da var. Kediler, köpekler de var.
Martılar var, kediler, köpekler var.
Evet. Beyaz bir kedi, sarı bir kedi var. Bir de alaca bir kedi var. İki tane de köpek var.
Önce Aydın abi bir alkışlayalım. Ve Kemal bir şey söylemek istiyor. Aydın abi lütfen kulağını kapat. Kemal, efendim?
Sesi duyabilir. Rüyamla ilgili bir şey değil. Dedikleri doğru. Sabahları çok fazla araba geçiyordu.
Senin rüyanda martılar var mıydı? Bize martıları anlatmadın. Kediler var mıydı? Ve başka...
Kedi, bizim orada kedi var.
Hayır, siz demiyorum.
Hatırlıyorum ama rüyamda kedi görmedim.
Tamam. Ve başka bir şey de <coughs> kişi rüyasını unutmuş olabilir. Martı kısmını unutmuş. Kedi kısmını unutmuş.
Bizim orada hiç martı yoktu ki galiba.
Hı?
Ya dikkatini çekmemiş olabilir.
Martı galiba dikkatimi çekmedi.
<laughs> Senin dikkatini çekmeyenler orayı Aydın abinin dikkatini çekti. Aydın abi lütfen de dokunun. Heh. Anlat lütfen sonra. Peki o çocuk,
Hocam siz şimdi Kemal diye seslendiniz zaten direkt o geldi gözümün önüne size seslenince.
evet Kemal'di. Peki bir bak, o çocuk rüyasında martıların farkında mı, kedilerin farkında mı yoksa farkında değil mi? Rüyada kediler ve martılar vardı. Dikkatini çekiyor mu, çekmiyor mu? Bir de köpek de vardı. Hangisi onun dikkatini çekiyor?
Köpekler dikkatini çekiyor hocam.
Köpekler dikkatini çekiyor. Martıları ve
Birisi sarı sarı bir köpek, birisi beyaz bir köpek.
sarı mı kahverengi mi?
Sarı hocam.
Sarı.
Sarı. Ya ama şey yani böyle koyu kahve değil.
Ha, açık.
Yani koyu kahve değil.
Tamam. Birisi beyaz, birisi sarıya, kahverengiye çalan bir sarı.
<laughs> Ya sütlü kahve mi işte öyle bir şey. Ben renklerle aram çok fazla yoktur.
Evet, doğru.
Hatta köpeklerin şu anda birisi erkek, birisi dişi.
Ya, onu da bilmiyoruz.
Sarı olan dişi köpek, beyaz olan erkek köpek. Sonra
Ha.
normal çok büyük köpek değiller. Hani öyle kangal mangal cinsi köpekler değiller.
Tamam.
Çok büyük köpek de değiller.
Peki ne oluyor köpekler? Orada mı duruyorlar? Sonrasında biraz ilerlesin rüya.
Çocuğun yanına geliyorlar. Ama çağırıyor onlara.
O mu çağırıyor, geliyorlar, hediye mi ediliyor?
Çağırıyor hocam. Böyle şey yapıyor.
Ya kuş.
Hı hı.
Tamam. Sonra rüya nasıl bitiyor? Bitiyor mu rüya?
Şimdi görünenler, köpekler yanına geliyorlar. Bir tane de adam belirdi yanlarında.
Ha, bir adam belirdi. Tamam. Sonra?
Evet. Böyle sanki şey gibi üzerinde deri kıyafetler var adamın ne alakaysa.
Tamam. Ne, o deri kıyafeti bak bakalım. Böyle at binicisi mi? Motorcu mu? Rallici mi? Ne bileyim hani hamalın deri ceketi mi ne?
Vallahi hocam tam böyle bir arabanın kenarına hatta Harley Davidson tarzı böyle chopper tarzı bir şey koymuş ama sol ayağının sol ayağının üzerine,
Duymayanlar için arka kısma tekrarlayayım bir saniye. Harley Davidson gibi chopper tarzı bir motorunu yan taraftaki arabanın yanına park etmiyor.
evet,
Motorcu olan birisi.
deri kıyafetli birisi.
Deri kıyafetli birisi.
Hatta şapkası da şapka mı bandana mı öyle bir şey de var kafasında.
Motoru park etti. Ha.
Peki o köpeklerle o adamın alakası ne? O adam mı köpekleri sevdiriyor, hediye mi ediyor, ne oluyor?
Yani o adamla bağlantısı olduğu kesin. Muhtemelen o adamın köpekleri olabilir o.
Tamam. Evet, Aydın abi gözünü açsın artık. Bir an, insan ancak bu kadar kanal olabilir. Vallahi bir kez daha şöyle can... İnsanlar eğitimimizi neden almalılar? Sizin bu kanallıklarınızı kendi hayatlarında her alanına işler hale getirmek için almalılar. Artık hiçbir şeyin sır kalmadığını anlamak için getirmeliler. Bizim 14. enerjimizin adı neydi? Sırlar ötesi. Yani biz sırların hiçbirisini artık öyle bohçalanmış, ağzı kapatılmış sandıklarda bırakmıyoruz. Çoktan 14'te bıraktık biz sırları açtığımızı. Şu an 22'deyiz. Ne istiyorsanız her şey var ve bizim eğitimimizin bir sonucu kuantum evren nedir? Kuantum evrene bütün rüyalar dahil kaydedilir. Ve tabii şimdi Aydın abi merak ediyor. Tamam, hepsini Kemal'in söylediği rüyadan iki kat daha ayrıntılar vererek anlattı. Şimdi bir de dinlesin bak. Merak ediyor Aydın abi de, anlatsana rüya.
Deyince bazı ayrıntılar da geldi aklıma.
Ha, söylesene. Bak baştan hepsini anlat, Aydın abi de dinlesin.
Bir gece uyuyorum. Ondan sonra sabah olduğunu görüyorum.
Ve evde kaç kişiler? 3 kişiler bak.
Evet. Sabah olduğunu görüyorum. Aşağıdan geliyorum. Ondan sonra bizim bir tanıdığımız motosikletli bir tane adam var. Onun da köpeği var bayağı. 10-15 tane falan. Ondan sonra o geliyor. Tam ben eve doğru giderken o iki köpeği bana veriyor. Ben o köpekleri çağırıyorum. Arkamızdan da bir kedi geçiyordu. Dedi gibi bir kedi.
Bir tane değil o, birden fazla.
Deyince aklıma geldi.
İki
Mart iki
Aklıma geldi.
tane
tane.
İşte.
kedi, kuşlar veya işte martılar falan da vardı.
Onları hatırlamıyorum ben. İşte ondan sonra uyanıyorum ben.
Köpeklerin rengi neydi?
Beyaz ve gri.
Gri mi sarı?
Gri mi?
Pardon,
Kahve.
Kahve dedin ya, kahve dedin.
kahverengi.
Tam kahve miydi, açık kahve miydi? Sarıya yakın.
Sarıya yakın mı?
Şey gibi.
Sütlü kahve.
Bej demek istiyorum.
Aynen senin saçların gibi.
Ağaç gibi.
Tamam.
Ha.
Tamam işte o arada.
Benim şu saçımın biraz da kahverengisi gibi.
Aynen öyle. He.
Ondan sonra 2 gün sonra mı, bir gün sonra mı ne?
O rüyanın dışında. Yani rüya bu kadardı. Motosikletli kişi ona iki tane köpek hediye ediyordu.
O gerçek oluyor.
Motosikletli o adam doğru mu? Öyle kıyafetleri öyle miydi?
Gelmiş.
Hatırlıyor musun onu?
Deri kıyafetleri.
Kafasında şapka vardı da ceketini hatırlamıyorum.
Hı hı. Deri kıyafetleri vardı.
Ceket değil ama deri köpeklerini koymak için deriden ayağına ayaklık yapmış yani. O derinin içinde köpekler.
Tamam. İşte bütün ayrıntıları Kemal'in bize anlattığından iki katı daha fazla anlattı.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Bunlar ve biz şimdi siz eğitmenlerimiz gördünüz biliyorsunuz. Bizi canlı yayından izleyenler de biliyorlar. İlk defa eğitimimizde bugün bunu yapıyor değiliz.
Evet, çok. Bursa'da çok yaptık.
Bursa'da kaç tane yaptığımızı hatırlamıyorum. Antalya'ya kaç tane, daha önce İstanbul eğitimlerimizde, Ankara eğitimlerimizde bunları çok yaptık. Her gün eğitimimiz açılım gösteriyor. Ve şimdi eline sağlık, Allah razı olsun, bizim eğitimimizi dünyaya çok güzel biçimde tanıttın.